Selam, bugün Mila'ya kahvaltı hazırlıyorum ve bunu sizinle paylaşacağım. Evet, kahvaltısının içerisine gördüğünüz gibi yarım yumurta, biraz muz, böyle küçük, yani ona siz karar verebilirsiniz, göz kararı muz. Biraz da lor peyniri ekledim. Şimdi bir çay kaşığı da pekmez ekleyeceğim. Bu yaşına kadar keçi boynuzunun özü önerilmiyor. Bazı anneler araştırıp özünü de kullanabiliyor. Siz de araştırıp kullanabilirsiniz. Ben araştırmalarıma göre özü hiçbir yerde önerilmediği için 1 yaşından önce keçi boynuzu pekmezini buldum arkadaşlar. Ben Carrefour'da buldum. CarrefourSA marketlerinde buldum. Siz de bakmak isterseniz orada bulabilirsiniz. Şöyle bir tam dolu çay kaşığı koymayacağım. Neredeyse yarım çay kaşığı gibi hatta. Yani şöyle şu kadar. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Şimdi biraz anne sütü sağıyorum her gün kahvaltıdan önce. Çok az, böyle 10 milim falan. 20 milimmiş. 20 milim kadar anne sütü ekliyorum. 10 ya da 20 milim fark etmiyor. Kıvam vermek adına bu da. Hem de daha güzel vitaminli olsun diye.
Şimdi bunların hepsini karıştırıyorum. Blender yapmıyorum arkadaşlar kahvaltısında. Çatalla ezip de veriyorum. Zaten anne sütüyle de kıvam veriyorum ve Mila buna bayılıyor. Çok seviyor bunu. Dün verdim bir kere. Böyle her gün farklı farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani her gün olmasa da 2 günde bir farklı şeyler yapmaya çalışıyorum Mila'ya kahvaltıda da. Böyle güzelce karıştırıyorum kıvamında veriyorum. Mesela bundan önce, dün de bunu yaptım. Bundan önce sadece lor peyniri ve yumurtanın sarısı yine ve bir çay kaşığı da pekmez verdim. Yani ona göre bunu çok çok daha fazla sevdi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Güzelce karıştırdım ve şimdi Mila için yemeğe hazır. Annem her şeyi bilir. <laughs> Her anneler her şeyi bilirler değil mi bebeğim? Her şeyi bilir. Hadi bakalım. En sevdiğin kahvaltıdan hazırladım sana anneciğim. Aç bakalım. İlk önce bir tadıyor diliyle. Güzel mi? Beğendin mi? Evet, olmuş mu bebeğim? Beğendin mi? Aç bakalım. Aferin sana anneciğim. Bunu çok seviyor Mila. Bunu çok sevdi Mila. Evet, çok lezzetli yapmışsın anneciğim diyor. Aferin bebeğim. Aç bakalım, geliyor, geliyor, geliyor. Neredeymiş? Neredeymiş? Geliyormuş. Mila bak, bak. Bir şey söylemek istiyorum. Ben böyle Mila'ya ek gıdaya geçtiğimizde renkli renkli tabaklar vesaire aldım ve hepsi de plastikti. Nedense böyle plastikle vermek şu anda içime el vermiyor ve böyle kaselerim vardı. Bunları Mila'ya ayırdım ve bu cam kaseleri kullanıyorum. Yani söyleyeceğim şu ki evinizde eğer böyle cam kaseler varsa bence böyle bir şey alın ekgıda için. Hani süslü püslü şeyleri biraz daha büyüdükten sonra anlıyor aslında, şu anda anlamıyor. O yüzden ben de hep bunları kullanıyorum. Biraz daha büyüdükten sonra en azından kendi anladığında böyle renkli renkli koyup veririm diye düşünüyorum. Mila'nın öğle yemeğini hazırlıyorum. Bir dilim bal kabağı var. Yarımdan da biraz daha küçük hatta havuç var. Ve bir kaşık da pirinç.
İçerisine 2 tane buzluktan peynir altı suyu attım. Biraz pirinç, bal kabağı ve havuç. Bunların üzerine de bir bardak suyla bunları haşlıyorum.
Ne kadar tatlısın. Sen ne kadar tatlısın.
Böyle bunları haşlayacağım. Haşlandıktan sonra da bir çay kaşığı zeytinyağı ekleyeceğim. Evet, Mila'nın öğle yemeği de hazır. İçerisine neler koydum hemen üzerinden geçeyim. Yarım havuç, bir dilim küçük bal kabağı, 2 küp peynir altı suyu, bir bardak içme suyu. Piştikten sonra püre haline getirdim. Biraz koyu çorbamsı bir şey oldu. Bazen püre haline getiriyorum böyle. Bazen de çatalla ezmem gereken şeyleri de çatalla ezip de veriyorum. Aklınızda bulunsun, daha çok doktorlar 7. aydan sonra çatalla ezmeyi öneriyorlar. En son püre yaptıktan sonra da bir çay kaşığı kadar da saf zeytinyağı ekledim içerisine. Bu şekilde öğle yemeğimizde. Bunun dışında bir de şunu da eklemek istiyorum. Her böyle ek gıdadan sonra mutlaka anne sütü veriyorum. Anne sütü vermeyenler mama verebilirsiniz siz de. Ve diğer öğünlerinde de yani normal anne sütü vermeye devam ediyorum. Sadece bunlar böyle ekgıda, böyle tadımlık olabilecek şekilde. Zaten hepsini yemezse de yediği kadar, yemediğinde yediği kadar veriyorum. Yani bu aylar 6. ve 7. ay daha çok tadımlık olarak geçiyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Asla zorlamayın bebişlerinizi yemiyor diye. Bu şekilde zaten çok çok az koyuyorum yani bakın küçük bir kase. Böyle 3 yemek kaşığı kadar falan. Ne kadar yerse artık. Nehir Mila bugün hepsini bitirdi arkadaşlar. Bakın üstü başı ağzı. <laughs> Bu halde oluyor her zaman. Bu arada belki ilk defa izliyorsunuzdur beni, bu videoyla tanımışsınızdır. Bu Ikea'nın önlüklerini çok öneriyorum. Her videoda öneriyorum ama dediğim gibi belki ilk defa bu videoyla izliyorsunuzdur beni. Mutlaka edinin bunlardan. Hemen böyle ne kadar batarsa batsın hemen suyun altında güzelce yıkayabiliyorsunuz. Evet. Suyun altında hemen gidiyor hepsi ve hani üzerine bir şey döküldüğünde de akıp gidiyor. Bakın ne hale gelmiş <laughs> buralarda. Her yemekte böyle. Bir de ben Mila'ya yedirdikten sonra çok istiyor böyle kaşığı vermemi ona. Kaşığı yalamasına izin veriyorum ama dikkat etmeniz bir unsur var. Şu şekilde verin arkadaşlar. <laughs> Herhangi bir kaza olmasını istemem. Yani böyle vermeyin, böyle verin. Al bakalım. Artık Mila alıştı gerçi ama. Al bakalım. Tutabilirsin. Al anneciğim.
Böyle onu yalamak istiyor. Kendisi de. Evet. Bugün biraz geç kaldı öğle yemeğimiz. Çok beğendin sanırım bugün. Öyle mi yiyeceksin? Biraz daha büyü. Öyle yiyeceksin. Evet. Biraz daha büyüdükten sonra öyle yiyeceksin. Evet. Evet. <laughs> Böyle videolar istiyorsanız benden, şimdi her gün dediğim gibi aynı şeyleri yedirmiyorum Mila'ya. 2 günde bir en azından değiştirmeye çalışıyorum menüsünü. Hem o sıkılmasın hem de böyle sürekli yeni tatlar tatması açısından. Böyle videolar istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Zaten 7. ayına girecek artık. 7 aylık bebekler için bir şeyler yaparım ve paylaşırım sizlerle. Bir de siz neler yapıyorsunuz bebeklere? Sadece ben değil, burada bir sürü anne de yorumları okuyor. Onlar da faydalanmış olsun. Siz de yaptığınız tarifleri aşağıya bırakabilirsiniz. Kaşıktakilerini de hepsini bitirdi. <laughs> Hiçbir şey bırakmadı. Çok beğendin galiba. Çok mu güzeldi? Bunu da bitirmişsin. Aferin sana. Şimdi Mila'ya elma keseceğim ve bunu haşlayacağım. Suyunu içireceğim. Posasını da tek olarak yedireceğim büyük ihtimalle. Çünkü normalde aslında yoğurt veriyordum Mila'ya. Her gün yoğurt vermeye çalışıyorum. Fakat bu ara biraz yoğurttan sıkıldı gibi. O yüzden ben de atıyorum işte 2-3 gün verdiysem yoğurt, bir gün ara veriyorum. Bir gün vermiyorum. Ve sonra tekrardan vermeyi deniyorum. Eğer ki yoğurdu tek istemezse elma, armut veya muzla karıştırıp veriyorum. Sizin de aklınızda bulunsun. Bir de şunu eklemek istiyorum. Mutlaka her öğünden sonra anne sütü veriyorum. Eğer ki anne sütü vermiyorsanız bebeğinize formül mama da verebilirsiniz. Yani bu şekilde tamamlayabilirsiniz. <laughs> Anneciğim. Ben böyle akşamüstü öğünü yapıyorum. Akşamüstünden sonra akşam için vermiyorum bir öğün. Yani akşam ekgıda vermiyorum. Totalde aslında 3 kere ekgıda veriyorum ama akşam da böyle daha hafif şeyler, işte elma, armut, muz gibi şeyleri vermeye çalışıyorum. Bugün haşlayıp vereceğim. Bazen böyle irmikle birlikte karıştırıp da veriyorum. Yine böyle paylaşmamı isterseniz başka bir günde yine sizinle paylaşırım. Suyunu göz kararı ekledim. Şimdi haşlanmalarını bekleyeceğim. Ondan sonra da ilk olarak suyunu içiririm Mila'ya. Daha sonra da <coughs> elmaları veririm. Şöyle elmaları bunun içerisine koydum. Şimdi Mila'ya vereceğim. Sevdin mi anneciğim? Hayır, <laughs> bırakma, tamam. Al bakalım elmanı. Afiyet olsun. Hadi ye bakalım nasıl yiyormuşsun, göster bakalım.
Bu da böyle akşamüstü öğünü oldu. Akşam, gece, akşamdan sonra akşam öğünü, gece öğünü vesaire hep anne sütü veriyorum. Sabaha kadar da hep anne sütü. İçerse biraz daha suyundan içireceğim. Tabii bu kadarını asla içmez. Biraz da suyundan içireceğim. Bu şekilde akşamüstü öğününü de tamamlamış oluyoruz. Büyük ihtimalle siz bu videoyu <laughs> izlediğinizde Mila 7 aylık olmuş olacak. Çünkü birkaç gün var 7 aylık olmasına. Edit vesaire paylaşma derken birkaç günü buluyor arkadaşlar videoları paylaşmam.